Merhaba güzellik severler. Bugün sizinle genç bir cilt için en sevdiğim doğal kremin tarifini paylaşacağım için çok heyecanlıyım. Bu krem, cildinizi gece gündüz besleyecek, yaşlanma belirtilerini azaltacak ve size ışıl ışıl bir parlaklık verecek. Hemen ihtiyacınız olan malzemelere geçelim. Malzemeler: 1 yemek kaşığı avokado yağı, kolajen üretimini destekler ve cildi sıkılaştırır. 1 çay kaşığı kuşburnu yağı, koyu lekeleri açar ve ince çizgilerin oluşumunu engeller. 1 çay kaşığı argan yağı, besler, nemlendirir ve kırışıklıkları azaltır. 1 çay kaşığı aloe vera jeli, hafifçe nemlendirir ve cildi yatıştırır. 1 çay kaşığı bal, doğal bir nemlendirici ve antioksidan kaynağıdır. 1 kapsül E vitamini veya 3 damla, hücre yenilenmesini destekler ve yaşlanma karşıtı etkilere sahiptir. 3 damla limon veya portakal yağı, cildi aydınlatır ve koyu lekelerin görünümünü azaltır. Yapılışı: 1. Bir cam kasede avokado yağı, kuşburnu yağı ve argan yağını karıştırın. 2. Aloe vera jelini ekleyin ve iyice karıştırın. Karışım pürüzsüz olana kadar balı ekleyin ve karıştırmaya devam edin. 4. E vitamini kapsülünü açın ve iyice karıştırın. 5. Son olarak limon veya portakal yağını ekleyin ve son bir kez karıştırın. Karışımı bir cam kavanoza aktarın ve buzdolabında 30 dakika bekletin. İşte kendi doğal nemlendirici kreminiz hazır. Kullanımı: Sabahları ince bir tabaka uygulayın ve ardından güneş kremi sürün. Makyaj altında da harika sonuç verir. Geceleri genç ve sıkı bir görünüm için cildinize masaj yaparak uygulayın ve kan dolaşımını hızlandırın. Sonuçlar: düzenli kullanımda cildiniz daha nemli, dolgun ve sıkı olur. Koyu lekeler azalır ve cilt tonunuz daha eşit olur. Doğal bir parlaklık ve canlılık kazanırsınız. Bonus ipuçları: daha hızlı sonuçlar mı istiyorsunuz? Ekstra parlaklık için haftada bir veya iki kez pirinç unu yoğurt maskesi deneyin. Cildinizi sıkılaştırmak için yatmadan önce yüz yogası yapın. Cildinizi içten nemlendirmek için günde 2 litre su için. Hepsi bu kadar güzellik severler. Bu doğal kremi deneyin ve nasıl sonuç aldığınızı bana bildirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Işıl ışıl kalın.